Gözler Suat Arslanboğa'da ve onun ilk düdüğüyle maça Gaziantep başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Güray sert bir orta arkaya doğru, gelişine dışarıya. Poli. Şimdi Jefferson, diagonal bir top, Sagal iyi kontrol. Veysel kapatmak istedi. Sagal yerde, devam ettiriyor oyunu hakem. Güray savunma arkasına çok güzel pas. Gökdeniz karşı karşıya. Gökdeniz aşırttı. Top ağlara gitti ama bayrak havada. Bayrak kalkıyor Gökdeniz Bayraktar için. Muhammed baktı kaleye. Muhammed sert vurdu. Az farkla dışarıya. Poli havalandırdı iyi yere. Wright indirdi. Wright baktı kaleye. Çekti topu. Yerde kaldı. Günay aldı topu. Suat Arslanboğa eli havada, offside. Paul Mukairu çok güzel gitti. Mukairu ceza alanına girdi. Mukairu çekti. Mukairu bıraktı geriye. Milošević vuruş geldi kaleye, Günay. Muhteşem bir kurtarış yapıyor Günay. Kitsiou yolladı içeriye doğru. Kolker sektirdi. Diko kontrol. Diko elle oynama itirazları, penaltı. Penaltıyı veriyor Suat Arslanboğa. Muhammed geliyor. Muhammed vuruyor ve golü atıyor. Gaziantep'teki 5. dönemi de golle başlıyor Muhammed Demir'in. Poli'den pas, Haji Wright bomboş. Haji Wright, Haji Wright dışarıya attı. Dışarıya vuruyor Haji Wright. Noah Diko yaptı ortayı içeriye doğru, Veysel sekti. Bofen'de kaldı. Şimdi orta kale sahasına doğru, ne oldu üstalar? El Mesaudi son çizgiye gitti. Ayakta kaldı. El Mesaudi baktı içeriye ama geçmiyor. Yine elle oynama itirazı var. Doğan kapattı. Veysel sıyrıldı ondan. Biraz açtı ayağından. Son anda çıkardı. Gözler Suat Arslanboğa'da, oyun devam etti. Doğukan! Doğukan direkten döndü. Müthiş vurdu Doğukan. Direkten dönüyor top. Freddy yaptı ortayı. Arkaya doğru sekti top. Doğan kafayı vurdu. Gözler Suat Arslanboğa'da. Bir şans daha olacak mı? Bünyamin'e geldi top. Bünyamin kaybetti. Kale boş. Gole gidiyor Hamza Mendil. Kale boş. Hamza Mendil. Geri koşuyor Doğukan. Mendil ve gol! 2-0. 2-0. Ve maç bitti. Gaziantep 2, Antalyaspor 0.